Bugünkü konumuz hayvanlarda adaptasyon. Geçen konumuz bitkilerde adaptasyondu. Bugünkü konumuz hayvanların adaptasyonu. Kitaplardaki sırayla gideceğiz. Dersimiz sayfa 66'da kitaplarımızda. İlk başta Arap antilobundan bahsetmiş kitaplarımız. Ki Arap antilopları çöllerde yaşayan canlılardır, hayvanlardır. Ancak çöller hem soğuk hem sıcak çöller de vardır. Ancak Arap antilopunun yaşadığı alan soğuk çöllerdir. Ve bu çöllerde adapte olmuşlardır. Peki nasıl? Bu kadar büyük cüsseli bir hayvan çölde nasıl hayatta kalır? Genellikle sürüler halinde yaşayan bu hayvanlar su kenarlarında ikamet ediyorlar. Eğer ki suya ihtiyaçları varsa zaten su kenarındadırlar. Ancak her zaman su bulunmuyor, çölde özellikle. Bu yüzden bu hayvanlar genellikle ihtiyaç duydukları suyu bitkilerden alırlar. Bitkilerle beslendiklerinde bitkilerdeki suyu da almış oluyorlar. Özellikle Arap antilopları beslenmelerini ya da otlamalarını akşam saatlerinde yaparlar. Sebebi otlarken sıcak altında kalmamak için. Bu yüzden geceleyin otlama yapıyorlar, besleniyorlar. Ve ikinci bir sebep üzerindeki kürkleri, derileri beyaza yakın tonlarda, çok az bir bazı kısımları siyahtır. Beyaza yakın tonlarda güneş ışınlarını geri yansıtabilmek içindir bu renkleri. Bu sayede güneş altında da kalsalar çok fazla sorun yaşamazlar. Ancak bu hayvanlar, tekrar ediyorum, geceleri besleniyorlar. Gündüzleri ise genellikle gölgelik alanlarda, gölgelik yerlerde, çöllerde hafif çukurlar kazarak orada bütün gününü geçiriyorlar. Özellikle kumu kazmak için toynakları çok büyüktür. Çift, iki toynaklıdır, çift toynaklıdır bu hayvanlar. Toynaklarını kullanarak kumu kazarlar ve o açtıkları yuvalarda, çukurlarda orada bütün gününü geçiriyorlar.
Denizlerde ise en güzel örnek deniz aslanlarıdır. Deniz aslanları memeli hayvanlar grubundadır. Ancak memeli hayvanlar grubunda olmasına rağmen suya uyum sağlamış olan bir canlıdır deniz aslanı. Deniz aslanı suya adapte olmasının en büyük etkeni yüzgeçleridir. Kuyruk yüzgeçleri ve ön yüzgeçler. Deniz aslanları etobur canlılardır. Özellikle balıklarla çok fazla beslenirler. Sürü halindeki balıklarla genellikle beslenirler. Bu hayvanlar memeli olmalarına rağmen yüzgeçleri vardır ve suda çok hızlı hareket edebilen hayvanlardır. Tabii ki karada da yaşayabilir bu hayvanlar. Sadece karadaki hareketi çok daha yavaştır suya göre. Çünkü ayakları, bacakları yürümek için uygun değildir. Ancak tabii ki karada da rahatlıkla hareket edebilirler. Vücutları İ şeklindedir. Yani ince şekildedir ki bu suda hareketi çok kolaylaştırır. Suda rahatlıkla kaymalarını sağlar. Bu hayvanlar suya daldıklarında burun delikleri kapanır. Burun delikleri kapandığında bir saat, ortalama bir saat suyun altında rahatlıkla hiç hava almadan yaşayabilirler. Toprak solucanları, yağmur solucanları veya halkalı solucanlar. Bunların adaptasyonu, bunlar bildiğiniz gibi genellikle yağmurlu havalarda, nemli havalarda toprak yüzeyine çıkarlar. Aksi halde hep toprak altında hayatlarını geçirirler. Vücutları neredeyse pürüzsüzdür. Yani neredeyse diyorum çünkü vücutlarının alt kısmında çok ince kıllar vardır ve çok sert kıllardır bunlar. Bunlar sayesinde rahatlıkla toprağın içerisinde hareket edebilirler ve özellikle topraktan çıkmaya çalıştıklarında eğer herhangi bir hayvan bunları yemeye çalışırsa kitaplarınızdaki resimdeki gibi o kıllar toprağa zaplanır ve kolaylıkla hayvanın topraktan çıkarılmasını engeller. Bu hayvanda özellikle şöyle bir özellik vardır. Bu halkaların her biri şöyle düşünebilirsiniz. Her biri yeni bir toprak solucanı olarak düşünebilirsiniz. Eğer ki alıp kesersek şunu, Birkaç parçaya bölersek her bir parçanın yeni bir toprak solucanı oluşacaktır. Bunun için hani resimdeki gibi kartal ya da serçe ya da başka bir şey toprak solucanını topraktan çıkarmaya çalışırken koparsa eğer toprak solucanı, bu bir sorun değil toprak solucanı için. Çünkü kopan kısmı tekrar normal bir solucanmış gibi hayatta kalabilir. Bu hayvanlar toprağın altında toprağı yiyerek içerisindeki mikroskobik canlılarla beslenirler. Ve topraktaki mikroskobik canlıları beslenebilmek için bu canlılarla toprağı durmadan işlerler. Ve sindirim sistemi düz bir boru şeklindedir. Bu yüzden çok rahatlıkla toprağı yiyebilirler. Son olarak size bir etkinlik var. Saprofagların adaptasyonu. Fakat bu etkinliği evinizde yapmanız biraz zordur. Sizden sadece istediğim saprofaglar kimlerdir, özellikleri nelerdir? Bunları yorumlar kısmına yazmanızdır. Anlamadığınız veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım.